Flash Haber TV izleyicileri, bugün Başkentte Gündem programında ben karşınızdayım. Programın önceki kısmında yaptığımız sohbetlerde işte ortaya çıkan şey genelde o yoksulluğa çıkıyor. Sizin de yoksullukla ilgili çok güzel, iyi araştırmalarınız var. Ben birazcık oradan ilerleyelim istiyorum. Çünkü derin yoksulluk, yani öğrencilerin öğrenme kapasitesinden gelişimine kadar pek çok sorun yaratıyor. Hani ailelerin durumu ne? Bir aile şu an ne kadar bir paraya geçinebiliyor? Çocuğunun cebine harçlık koyabiliyor mu? Ya da öğle yemeğini karşılamak mesela bir aileye hani neye mal oluyor? Bunu yapabiliyor mu? Sizden öğrenelim.
Öncelikle ben de bir önceki programda Necla Kurul hocamızın katıldığı ve belirli verileri paylaştığı 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde Türkiye'de ve dünyada emek, barış ve demokrasi mücadelesi yürüten ve Türkiye'de maalesef derin yoksulluğu yaşayan öğretmenlerimizin 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nü kutlayarak ben de başlamak istiyorum. Sizin de belirttiğiniz gibi artık derin yoksulluğun iliklerimize kadar hissettiğimiz günleri yaşamaktayız. Mayıs ayı itibariyle biliyorsunuz bir seçim yaşandı bu ülkede. Mayıs ayında 14 Mayıs'ta ve 28 Mayıs'ta Cumhurbaşkanlığı sisteminin getirmiş olduğu ve o öncesi ve sonrasında yaşanılan verileri biraz sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi Cumhurbaşkanlığı seçimi bitti ve Cumhurbaşkanlığı seçimi biter bitmez biliyorsunuz ki Türkiye'de yeni bir hükümet, yeni bir bakanlık ve yeni kadrolarla bu işi götüreceğini ve bu işi 5 yıllık süreci götüreceğini söyleyen kadroları bir araya getiren Cumhurbaşkanı şimdi geldiğimiz noktada bakıyoruz ki 14 Mayıs öncesinde verilen sözlerin hiçbiri şu an tutulmamış durumda ve yaklaşık 3 ay geçmesine rağmen bütün bu vergi yükünden tutun da derin yoksulluğu halkımızın yaşadığını görmek üzereyiz. Biz de Büro Emekçileri Sendikası olarak her ay biliyorsunuz, siz de takip ediyorsunuz. Her ay siz de açlık ve yoksulluk sınırını paylaşıyorsunuz. Biz Hacettepe Üniversitesi'nden 4 kişilik bir ailenin alması gereken, sağlıklı beslenmesi için alması gereken kalori miktarlarını, besin miktarlarını istedik ve bu istediğimiz miktarları birim fiyatları üzerinden hesapladığımızda Ağustos ayı itibariyle bir önceki ay hesaplamıştık. Şimdi her ayın 15'inde biz de yoksulluk sınırını açıklıyoruz.
Bizim açıkladığımız verilere göre 4 kişilik bir ailenin sağlıklı beslenmesi için alması gereken kalori miktarına denk gelen ücret 15.660 lira.
4 kişilik bir ailenin yeterli kaloriyi alarak beslenmesi.
4 kişilik bir, evet. Evet. Şimdi bu tutarı, yani bu beslenmeyi bazıları diyebilir ki bu mesela çok yüksek bir tutar olabilir. Eğer bu tutarın altında besleniyorsa, yani günlük süt miktarından tutun da günlük alması gereken peynir miktarına, protein miktarına, karbonhidrat miktarına. Şimdi bunların hepsi günlük alınması gereken miktarlar. Yani bizim bu verileri hani bilimsel verilerle Hacettepe Üniversitesi'nin diyetetik bölümünden bölüm başkanlığına yazdığımız ve cevap aldığımız bir veriyle bunlar. Yani 4 kişilik bir ailenin günlük alması gereken kadın, erkek ve 0-6 yaş çocuk ile 16 üzeri çocukların alması gereken miktarları. Yani besin gruplarını belirlediğimiz zaman süt, yoğurt, peynir grubu, et ve tavuk, balık ve yumurta grubu ile kuru baklagil, yağlı tohum, ekmek, tahıl grubu ile meyve, sebze ve yağ grubu olmak üzere. Şimdi bu besinler alınmadığı sürece önümüzdeki günlerde, yani bir çocuğun veya bir yetişkin almadığı miktarların önümüzdeki günlerde sağlıksız bireyler yetişmesine ve hastanelerin hınca hınç dolmasına, kemik hastalığından tutun organ yetmezliğine, kan değerlerinin hastalık, kan değeri hastalıklarından tutun da birçok hastalıklara neden olabilecek verilerdir bunlar. O yüzden bu verilerin kesinlikle ve kesinlikle 4 kişilik bir ailenin beslenmesi gereken miktarların 15.660 liranın altında bir ücret alıyorsa bu tutar yanlıştır. Ve bu tutar bize neyi gösteriyor? Türkiye'de 10 milyonu aşkın emeklinin aslında bu tutarın altında bir ücret aldığını gösteriyor. 6 milyon asgari ücretli, şu an resmi verilere göre 6 milyon asgari ücretli bu tutarın altında ücret alıyor. Şimdi dün açıklanan bir veriye göre İstanbul'da 4 kişilik bir ailenin yaşama maliyeti 4 asgari ücretin tutarını geçmiş bulunmakta. Yani bir ailede 4 kişi yaşıyorsa, 4 kişi de asgari ücretle çalışıyor ise düşünün sadece barınma ve açlık ve faturaları gidermiş olacak. Bunun dışında yani bir sinemaya gitmiş olamayacak ailesiyle birlikte, dışarıda herhangi bir yerde yemek yememiş olacak ve eğitim, sağlık gibi verilere para harcamamış olacak. Bundan kaynaklı 2024 yılı ilk 6 ayda peki bu yoksulluk sınırını, bu açlık sınırı bu kadar artmışken kamu emekçileri, asgari ücretli, emekli ne kadar zam aldı diye baktığımız zaman, şimdi kamu emekçileri biliyorsunuz 2023 yılının Temmuz ayında %6 zam aldılar ve geçmiş dönem enflasyon farkını aldılar.
Emekliler ise Mayıs ayında biliyorsunuz Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan en düşük emekli maaşının 7500 lira olacağını söyledi ve yaptı. Ama ne yaptı? Seçimden hemen sonrasında 7500 lira yaptığı ve taban kök ücret dediğimiz ücretin üzerine çıkarmış olduğu emekli aylığı ve bundan 8 milyon yaklaşık emekliye herhangi bir zam uygulamadı. Ve emekliler açlık sınırının altında yaşıyorlar. Asgari ücretler açlık sınırının altında yaşıyorlar. Ve Temmuz ayında 22 bin lira olan en düşük memur maaşının tutarı bile maalesef açlık sınırına yaklaşmış durumda. Yani kamu emekçileri bile açlık sınırına yaklaşmış durumda. Sizin de sorunuza gelirsem, şimdi bunları hepsini yan yana getirdiğimizde Türkiye'de 8 milyon yaklaşık üniversite öğrencisi ve 15 milyona yakın Türkiye'de ilk, orta ve lise öğrencisi bulunmakta. Ve bu çocukların beslenme değerlerini yan yana getirdiğimiz zaman, yani okullara aç giden öğrenciler, öğle yemeğini maalesef okullarda, çünkü bir tostun fiyatıyla 30-40 lirayı bulmuş durumda.
Hocam sohbetimizin bu noktasında sevgili Burak Barkanay'ı da sohbetimize dahil edelim.
Evet.
Öğrenci Veli Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Evet. Onun da hani bu derin yoksulluğun işte o veli tarafından hani evdeki etkisi nasıl görünüyor? Onunla ilgili hani gözlemlerini alırız sohbetimizin. Burak Bey, beni duyabiliyor musunuz?
Duyuyorum. Merhabalar. Herkese iyi yayınlar.
Hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Sizi sormalı.
Biz de iyiyiz. Teşekkürler. 5 Ekim Dünya Öğretmenler Günü'nde eğitim sorunlarını tartışırken tabii ki konu o ailelerin yaşadığı derin yoksulluğa hani gelmesi olmazdı. Zaten aslında konuşmamız gereken en önemli gündem maddesi Türkiye'nin içinde bulunduğu bu derin yoksulluk. Bu noktada da işte karşılıklı olarak hem deneyimlerimizi paylaşarak hem de işte verilerden faydalanarak durumu birazcık daha detaylı bir şekilde idrak etmeye çalışacağız. Şimdi laf artık velilere, öğrencilere ve onların cebindeki paraya geldi.
Evet. Şimdi az önce de belirttiğim gibi 8 milyon üniversite öğrencisi okullar başladı. Eylül ayı itibariyle okullarımız başladı ve bu üniversite öğrencileri farklı şehirlerde ev kiralayarak, yurt imkanı olan yerlerde yurtlarda bulunarak hayatlarını devam ettirmeye ve üniversite yaşamlarını devam ettirmeye çalışıyorlar. Bugün bir öğün yemek Ankara'da ekmek arası dürüm dediğimiz, yani öğrencilerin karnı tam da doyuramadığı bir tutar miktar ile 150 liranın altında bile en düşük dürüm bile yok. Bu yokken üniversitelerde biz öğrencilerin ücretsiz ulaşım, yani ulaşımın öğrenciler tarafından ücretsiz olmasını savunan ve ücretlerin, yemek ücretlerinin ücretsiz olmasını ve sağlıklı beslenmeleri için az önce de belirttiğim gibi Hacettepe Üniversitesi'nin bir kişinin alması gereken kalori miktarına denk gelen Ve bu öğrencilerin üniversitelerde, yemekhanelerinde bu miktarları esas alan noktalardan yemek çıkarmaları ve ücretsiz sunmaları gerekirken maalesef öğrencileri kantinler, yemekhaneler, üniversite yönetimleri müşteri gibi gören bir anlayışla öğrencileri bu anlamda müşteri zihniyetiyle onların cebindeki 3 kuruş, 5 kuruş parayı da almaya çalışan bir mantık ortaya çıkmış durumda. Şimdi bu yetişkin bireylerin karşılaştığı sorun. Bir de 0-6 yaş grubu ile 6-18 yaş arası grubu ilk orta lise dediğimiz çocuklarımızın yaşamış olduğu sorunlar. Şimdi yani tam gün eğitim alan okullarımız ve yarım gün eğitim alan okullarımız var. Biliyorsunuz tam gün eğitim alan okullarımızda iki öğün arası yemek ve serbest dolaşım hakları olan öğrencilerin durumları var. Saatleri, yemek saatleri var. Bu yemek saatlerinde çocuklarının maalesef evlerinden getirecek bir beslenme çantası bile olmadığını tanıklık ettiğimiz durumlarla karşılaşıyoruz. Bunlarla ilgili yani kamu emekçilerinin bile hani biz asgari ücretlileri bu kadar çok anlattık, emeklileri çok anlattık. Kamu emekçileri bile bu tür sorunlarla yaşıyorken düşünün hani orta sınıf dediğimiz kamu emekçileri belli bir ücret düzeyi kısmen görece asgari ücretliye, emekliye göre daha yüksek ücret alan kamu emekçileri bu sorunları yaşıyorken yani asgari ücretlilerin, işsizlerin, mevsimlik tarım işçilerinin ve emeklilerin karşılaştığı durumu gözler önüne serdiğimizde maalesef utanç verici bir durum. Hükümetin bu konuda derhal adım atması gerekiyor. Tüm çocuklara, tüm öğrencilere ücretsiz yemek hakkını vermek zorunda. Okullarda bu imkanı olan yerlerde bu yemeği vermek zorunda. Çocuklarımızın sağlıklı beslenmesi için günlük tüketmesi gereken süt, yumurta, balık ve protein miktarlarını almaları için onlar. Çünkü bu sağlıklı bireyler daha sonrasında yaşamlarını devam ettiği zaman bizlere sağlıklı bireyler olarak karşımıza çıktığımız zaman daha yetişkin olduklarında bizlere hizmet edecek, bu halka hizmet edecek çocuklarımız olacak sonuçta. Bu dışarıdan kimse gelmiyor. O yüzden bu çocuklarımızın önümüzdeki dönemlerde sağlık sorunlarıyla karşılaşmaması için ve şehir hastanelerine bir müşteri olarak gitmemeleri için şimdiden bunun önlemi alınması gerekiyor diye belirteyim ben.
Yani gerçekten bazı şeyler de kaynağın eksikliğinden ya da ülkecek yoksulluktan değil. Bazı şeyler de politik olarak böyle tercih ediliyor. Şimdi ben de sözü sizden alıp tekrar bir stüdyoya getirmek istiyorum Aziz Bey'e.
Kaynak meselesini isterseniz değil.
Evet.
Yok. Aslında bu kaynak meselesine sizin bıraktığınız yerden ve Orhan Bey'in bıraktığı yerden şey yapın. Türkiye'de aslında bir kaynak sorunu yok. Türkiye'de kaynağın nerelere kullanıldığı sorunu var. Türkiye'de biliyorsunuz 2021 yılının Aralık ayında Hazine ve Maliye Bakanı olan Sayın Nebati Ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kur korumalı mevduat denen ve 60'lı 70'li yıllarda DÇM denilen, yani dövize endeksli, dövize çevrilebilir mevduat sisteminin yani 50 yıl sonrasında sanki böyle uzaydan ya kendileri üretmiş gibi ya da bir yeni bir şeyi yapmışlar gibi kur korumalı mevduat denen ucube bir sistemi ve bu halkın üzerine yük olarak getirdiler. Peki bu kur korumalı mevduatın Türkiye halklarına, Türkiye'deki yaşayan asgari ücretliye, memura, kadınlara, gençlere ne kadar masrafı oldu, ne kadar yük bindirdi? 700 milyar lira. İşte bu 700 milyar lira ile Orhan Bey'in bahsettiği Türkiye'deki tüm öğrencilerin servis sorunu çözülebilirdi. Tüm öğrencilerin ücretsiz yemek sorunu çözülebilirdi. Emekli aylıklarına %100 zam yapılabilirdi. Yani 8 milyon emekliye zam yapılmayan 8 milyon emekliye %100 zam yapılabilirdi. Kaynak çok. Türkiye'de kaynağın 85 milyon yurttaştan toplanan vergilerle aslında tekrar 85 milyon yurttaşa bir hizmet olarak geri dönmesinde bir problem yok. Ama Türkiye'de kaynağın işte kullanıldığı yerler ve bu kur korumalı mevduat meselesi yani bize bir herhangi bir şey getirmiyor. Emekçilere getirmiyor, kadınlara getirmiyor, bir bütçe getirmiyor. Sermayeyi daha fazla zengin etmek için yapılan bir şey. Biliyorsunuz bu kur korumalı mevduat ile faiz sisteminde biliyorsunuz bir gelir vergisi alınıyordu ama KKM denilen bu sistemle gelir vergisi bile alınmıyor. Yani gelirin hepsi sermaye para aktarılmış bir şekilde gönderiliyor. Bunun yanında 2023 yılının bütçesi yapılırken bir önceki dönem 964 milyar lira vergi affı ve vergi istisnai olarak sermayenin vergileri silindi. Şimdi bu paraları topladığınız zaman aslında Türkiye'nin bütçesinin yarısı ediyor. Yani sarayın günlük masrafı 15 trilyonu bulmuş bir durumda. Sermayenin vergi afları bu kadar yüksekken, savaşa ve güvenlik politikalarına bu kadar, yani ne olduğu belirsiz, bizi ilgilendirmeyen yerlerde, Suriye'de, Irak'ta, Lübnan'da, başka yerlerde bizi ilgilendirmeyen yerlerde barış politikaları güdülmesi gerekirken farklı yerlere kaynak aktarılması ve bundan dolayı 85 milyon yurttaşın haksız yere gittikçe yoksullaşması, gittikçe bu derin yoksulluk içerisinde açlıktan ölen insanların olmasına neden oluyor. Eğer biz Türkiye'de sermaye aflarına biz dur dersek, biz şehir hastaneleri, köprü otoyollar gibi geçiş garantisi verilen bu politikalara dur dersek, kur korumalı mevduat denen bu politika dur dersek, o zaman işte Türkiye'deki öğrencilerin bu utanarak söylüyorum bunu, açlık sorunu ortadan kalkmış olacak.
Yani bir öğrencinin, 6 yaşındaki bir öğrencinin okula aç gitmesi ve aç gelmesi bizim utanmamız gereken bir durum. Maalesef Türkiye yönetenler böyle bir derdi yok. Kendilerini daha zengin etmek, sermayedarları daha zengin etmek, yandaş sermayeyi ve yandaş basınla birlikte ve bu bir şekilde para aktarılarak bu sistemi devam ettirme yönüne gidiyorlar. Bütçe eğer 2024 yılı bütçesine şu an meclis açıldı ve 17 Ekim'de meclise görüşülmek üzere Cumhurbaşkanı tarafından meclise sunulacak bütçe görüşmeleri başlayacak. İşte bu yanlışı tekrar yapmamamız gerekiyor. Bu bütçe görüşmeleri yapılırken biz kadın politikalarına, biz çocukların daha iyi eğitim almalarına, parasız bir sağlık alma haklarını önceleyecek politikalara yer verirsek o zaman işte bu sermayedarlar buralardan beslenmemiş olacak. Kütahya'daki havalimanı örneğini çarpıcı bir örnektir vermek istiyorum. Biliyorsunuz Kütahya'ya bir havalimanı yapıldı. Zafer Havalimanı ve yolcu garantili, uçuş garantili bir havalimanı yapıldı. Ve maalesef Kütahya Havalimanı'na uçak inmiyor. Yani yaptığı anlaşma gereği istenilen yolcu, istenilen havalimanına inmeyen uçak olduğundan kaynaklı %92'si hazineden sermaye para aktarılarak yapılıyor. İşte bunlar bizim cebimizden toplanan vergilerle, biliyorsunuz Ağustos ve Kasım ayında MTV vergisi iki kez ödenecek. İşte bu vergilerle yani ek bütçe yapıldı. Ek bütçe yapılarak bizim vergi yükümüz artırıldı. 84 milyon yurttaşın vergi yükü artırılıyor. Maalesef sermayenin daha zenginleşmesine neden olan bir...
MTV deyince hemen bir soğuk su içmek lazım.
Evet, üzerine ben de su içeyim.
<laughs> Üzerine bir soğuk su içeceğiz.
Evet.
Sonrasında da şu Necla Kurul'un dün Kemal Kılıçdaroğlu CHP lideri bir ziyarette bulundu.
Anayasa Mahkemesi. Evet.
Oradan sonra yaptıkları açıklamada bir cümlesi vardı. Gerçekten çok üzücüydü. Öğretmenlerle, eğitimcilerle konuştuğunda hani yeni sene başladı ya, yeni eğitim öğretim dönemi, gözlemlerini aktarmışlar ve demişler ki normalde yaz tatili olduğunda öğrencilerimiz yaz tatilinden boyatmış, gürbüzleşmiş, gelişmiş olarak dönerlerdi. Şimdi çocuklar gittikleri gibi geri dönmüşler. Ne boyları uzamış, ne kilo artışları var, ne o yanaklardaki pembelik var. Çocuklar inanılmaz sağlıksız bir şekilde beslenerek gelişim göstermeden, yani bu da gelişim geriliği demek, o gelişimi göstermemeleri, bir gelişim geriliğiyle gelmişler.
Evet, evet, evet.
Şimdi beslenmede büyük bir sıkıntı var. Çünkü cepte para yok. Maalesef ki devlet de öğrencilerin beslenmesini karşılamıyor. Şimdi bir diğer konu da okullardaki hijyen meselesi. Covid dönemi geçirdik. Eris varyantı diyoruz. Belli ki yani salgın hastalıkların olduğu bir sürecin içinden geçiyoruz ki Temizlik için, hijyen için illaki de yani salgın hastalık gerekmez. Hani bizim modern insan olmamızın gereklerinden bir tanesi de hijyenimizdir.
Kesinlikle.
Ama okullar da böyle ticarethane gibi yönetilmeye başladığından beri okullarda çalışan hizmetliler, okula temizlik malzemesi alınması, işte kağıt ürünlerinin alınması ki burada gene hijyenle ilgili olanlardan bahsediyorum. Öğrencinin elini kurulayacağı kağıt havlusu, tuvalet kağıdı gibi ürünler. Bunların hepsinin sağlanmasında büyük sıkıntı var. Bu noktada da tekrar Burak Bey size dönmek istiyorum. Çünkü okuldaki hizmetlinin, okuldaki hijyen ürünlerinin, okuldaki malzemelerin ki aslında kırtasiye malzemelerini de katabiliriz. O da büyük bir bütçe. Velilerin sırtına kalmış durumda. Ne dersiniz bunlarla ilgili?
Valla hijyen konusunda şöyle söylüyorum. En basit yine kendi kızımdan örnek vereceğim. Benim kızımın okulu eski bir okul ama 2003'te yenilenmiş. 2003'te yenilen okulun sifonu yok. Ataşehir'in göbeğinde Vana var. Vana böyle bir sifonu olmayan bir devlet okulundan bahsediyoruz. Ve Ataşehir olduğu için okul aile birliğinin bir bütçesi var. Ki bu bütçe yani bayağı birçok il ve ilçelerdeki okullara göre bayağı olmasına rağmen hizmeti göndermediği için alınan hizmetliler de çalışma saatleri 8.30 ile 4, 5 arası olduğu için zaten okulda etüt olduğu için 4'ten sonra temizlik yapılmadığı için zaten yeteri kadar temizlik olsa bile yapılamıyor. Çünkü şu anda devlet politikası okul aile birliği bütçe, hatta Ziya Başkan müdürken bakanken okul aile birlikleri bütçelerini hepsini birleştirmeye kalktı. Çünkü veliler okula aile birliklerine para verse bile okul müdürleri işsizliğe çözüm için fazladan eleman alarak işsizliğe çözüm bulmaya çalışıyor ve böylelikle kendine çay taşıtıran, boş boş gezen insanlarla vakit geçiriyor. Şu anda gerçekten bütün okullarda hijyen sorunu çok acayip şekilde ve özellikle hem sabahçı hem öğlenci okulan okullarda özellikle Ümraniye gibi bölgelerde 50 kişi, 55 kişi sınıflar var. Siz isteseniz bile görevli de koysanız sınıfı temizleme şansınız yok. Sabah 8.30 akşam 7'ye kadar bütün dershaneler dolu. O yüzden dediğim gibi temizlik malzemesinden tutun da sınıfın temizliğine, okulun temizliğine kadar müthiş bir sıkıntı var. Tabii ki ayrıca fiziki şartlar. Dediğim gibi sifonu olmayan okul var.
Yani öğrencilerin el yıkayacak sabunu bile bulamadıklarını duyduğumuz bir sürecin içerisindeyiz. Ki hani dedik ya, işte salgın hastalıklar dönemi geçirdik hani. Bir dezenfektanın, bir el yıkamanın ne kadar kıymetli olduğunu anladığımız bir sürecin içerisinden geçtik. Gerçekten hani hijyenle alakalı bir sorun olmamalıydı.
Bu salgın hastalığın dışında düşünsek bile. Ya insanın ömrünü uzatan şeylerden bir tanesi artık o modern toplumda hijyenin sağlanması, o el yıkama ya da işte anne ve bebek sağlığında annenin de bebeğin de ömrünü uzatan, o ölüm oranlarını azaltan şeylerden bir tanesi sanitasyon uygulamaları, hijyen uygulamaları. Ve çocuklar bunu okulda öğrenecekler. Gidecek, elini yıkayacak, sifonu çekecek, hijyeni de öğrenecek. Yani diyoruz ya, okul işte sadece 2 artı 2'nin 4 olduğunun öğrenildiği bir yer değil. Ben kendi hijyenimi nasıl sağlarım, sınıfta nasıl davranırım, nerede ne yapmam gerekir? Bunların hepsinin öğrenildiği bir yerde. Ve açıkçası okullarda farklı virütik salgın hastalıklarında bence olması mümkün. Çünkü çocuk elini yıkamazsa, çocuk tuvalete gittiğinde çekecek sifon bulamazsa bir şeyler olacaktır.
Kesinlikle.
Şimdi devletin yok mu mesela okula hijyen ürünü alacak ya da işte sürekli olarak oranın temizliğini, düzenini sağlayacak bir personel çalıştırabilme imkanı yok mu?
Aysu Hanım, biz yaş olarak hani biz de öğrencilik yıllarımızda bizim kendi okullarımızda çalışan devletin kadrosuyla çalışan temizlik görevlileri ve güvenlik görevlileri vardı. O dönemlerde vardı. Biliyorsunuz AKP ve MHP iktidara geldikten sonra okullarda hani bir rant, bir para, bir ticaret mantığıyla yönetildi. Biliyorsunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ülkeyi ben bir anonim şirket gibi yönetmek istiyorum mantığı aslında devletin tüm kurumlarında sirayet etmiş durumda. Okullarda da böyle, hastanelerde de böyle, sosyal güvenlik kurumunda da böyle bir müşteri ve bir kar mantığı güdülüyor. Şimdi okullarda biliyorsunuz okul aile birlikleri oluşturulurken ilk başta böyle övülerek, yani Orhan Bey de bilir, okul aile birlikleri aslında olmaması gereken bir şey ya da olsa da formatı böyle olmaması gerekiyor. Okul aile birlikleri okullarda para toplayan, okullarda çocuğunuzun güvenlik tehdidini size gösterip güvenlik elemanı alma zorunda ve bunun parasını ödemek zorundayız gibi bir algı oluşturarak ve böyle bir uygulamayı yaparak velilerden para toplayan, velilerden okulların temizliği, güvenliği gibi konuları öne çıkaran ve bunlar için okul aile birlikleri üzerinden para toplanması konusunu getirdiler. Şimdi hal böyle olunca devletin tüm okullarında veya da bütün Türkiye'nin bütün illerinde, ilçelerinde, mahallelerinde aynı ekonomik düzeye sahip olmayan insanlar olabiliyor. Yani bazı mahalleler ekonomik düzeyleri yüksektir. Bu okul aile birliklerine çocuklarının hijyen sorununu veya barınma sorunu veya güvenlik sorunu karşılaması için bu tür paraları, aidatları veriyor olabilirler. Ama Türkiye'de yani bir İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu bölgesinde, İstanbul'un taşra, varoş semtlerinde maalesef bu aidatları ödeyemeyecek durumda olan yurttaşlarımız var. İşte 4 asgari ücret tutarındaki tutar Düşünün İstanbul'da yaşama maliyeti. İstanbul'da ve Türkiye'de bu kadar işsizlik var iken bir yerden kısılması gerekiyor işte. Ya hijyenden kısılacak, ya beslenmeden kısılacak, ya ulaşımdan kısılacak. Kısa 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 bu şekilde maalesef işte hijyen problemi diyorsunuz. Çok haklısınız. Bunların konuşulması 21. yüzyılda Avrupa ya böyle Avrupa Birliği'ne girme şeyi olan, mücadelesi olan, sözde girmek için adım atmak isteyen bir ülkenin bunları konuşması utanç vericidir. Utanılacak bir durumdur. Devlet adına utanıyoruz. Bu hükümeti bu ülkeyi yönetenler adına utanıyoruz. Çünkü düşünün, geçen aylarda İstanbul'da kızamık hastalığı, su çiçeği hastalığı gibi, tifo hastalığı gibi, yani bundan 50 yıl önce, 60 yıl önce karşılaşılan hastalıkların işte bu hijyen meselesinden kaynaklı, bu sağlık meselesinden kaynaklı tekrar o günlere döndüğümüzü ve o tür hastalıkları tekrar karşılaştığımızı görüyoruz. Ama bunların hijyenden anladığı ne? Hatırlarsanız dönemin Ticaret Bakanlığı pandemi sürecinde ne yaptı? Bu ülkede kendi Ticaret Bakanı olan bir bakanın maalesef kendi hijyen ürünlerini satan, para kazanmak için böyle bir işe giriştir. İşte bu iş para kazanmak için olmaması gerekiyor. Bu işlerin böyle değil de halkın, çocukların hijyen probleminden tutun da güvenlik problemine kadar, açlık probleminden tutun da ulaşım problemlerine kadar tüm sorunlarını önceleyen ve bunları ücretsiz bir şekilde sunan bir yönetim anlayışı olması gerekiyor. Maalesef bu olmadığı için daha çok bunlarla karşılaşacağız.
Hani Aziz Bey, şeyi sormak bile abes oluyor hani. Ya bu çocukların zihinsel gelişimleri için, motor becerilerinin gelişmesi için bir takım etkinlikler yapacaklar.
Evet.
Bunu okul sağlayamıyor, velilerden istiyor. Bunun için ne yapalım deyince ya çocukların önce bir karnı doysun cümlesi geliyor.
Maalesef.
Ne kadar acı.
Maslow'un hiyerarşisinde ilk başta barınma ve açlık, sonrasında bunlar geldiği için Burak Bey çok doğru bir şey söylüyor ama dediğimiz gibi utanılacak şeyler, yani utanılacak bir durum maalesef.
Utanılacak bir şey.
Açlık, bu kadar açlık doyduktan sonra barınma ve açlığımızı giderdikten sonra motor becerileri, eğitim, sağlık, güvenlik meseleleri ortaya çıkıyor. İşte şimdi açlığı çözemediğimiz için bir adım öteye gidemiyoruz maalesef.
Aziz Bey, sizden de şöyle son böyle 30 çok bir tane bir cümle alayım sizden.
Ben de bizi söz hakkı verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Hemen reklama gideceğim sonra.
Tamam, ben sadece bu son 3 aylık enflasyon verileriyle ilgili eğitim, sağlık ve ulaşımla ilgili aslında tam bugünkü derin yoksullaşmanın gıda, sağlık, eğitim ve ulaşım konusunu ifade etmek için TÜİK'in verilerine göre bile ulaşım %76 artmış, eğitim %80.96 artmış ve sağlık %79.79 artmış.
Hı hı.
Bu TÜİK'in sahte rakamlarına göre böyleyken yani önümüzdeki dönemlerde daha da artan bir derin yoksulluğu yaşayacağımızı bu politikalardan vazgeçilmezse hükümeti derhal bu politikalardan vazgeçirmeye davet ediyoruz.
Hı hı.
Halkın bu kadar yoksul olmasını gerektiren bir durum yok. Sadece yönelimini değiştirmesi, sermayeden değil, saraydan değil, savaştan değil, emekçilerden, halktan, işsizden yana kullanılacak politikaların, üretim politikalarına yönelmesini buradan ifade etmek istiyorum. Aksi halde 2021 yılının yeni ekonomik planı açıklanırken Aysu Hanım, 2023 yılı sonu beklenen enflasyon %8,5 diye Cumhurbaşkanı Erdoğan o gün açıklamıştı. Peki bugün ne açıklıyor? Diyor ki 2023 yılı sonu enflasyonu %66 olacak diyor. 8,5 nere? 66 nere? Yani buradan baktığımız zaman bile bu enflasyon daha da artacağını görmek gerekiyor. Halkı kandırmaya gerek yok. Halkın yoksullaşmasını, bunları yaşamasına gerek yok. Siz kendi keyfinizden, kendi itibarınızdan tasarruf edin. Bu halkı daha yoksullaşmasına engel olun.
Diliyorum ki bu konuşmalarımız hani birilerinin kulağına gitmiştir, bir yerlerden duyulmuştur. Öyle umuyorum. İki değerli konuğuma da çok teşekkür ediyorum.